İçeriye baktığınız zaman ezilen bir halkın gerçekten en yalın halini görebiliyorsunuz. Adam bana neden suç işlediğini, neden suç işlemek zorunda olduğunu anlattı bir örnek üstünden. Adam e, Iğdır'da büyüdüğü yerde okulu yok, hastane yok. Ondan önceki abileri devleti kabul etmiş, etmemiş, çatışma. Adam hiç işin orasında değil. Adam sadece çok basit bir halde şunu söylüyor yani. Doğduğum yerde okul, hastane ya da bu tip şeyler yoktu diyor. Ve bu şekilde kendine pek fazla vasıf ekleyemeyecek nitelikte büyütmüş halde kendini metropolde buluyor bir anda kendini. Ve on altısından beri adam içeri girip girip çıkıyor. Çıkıyor, askere gidiyor, çıkıyor bir daha cezaevine giriyor. Adam en son girişini anlattı bana. Örnek verdi diyeyim. Direkt böyle söyledi demeyeyim de başını belaya sokmayalım. Çıktığında annesi kanser tedavisi görüyor. Şimdi kanser tedavisi gören hastası için adam içeride üzülmesin diye adama bunu söylemiyorlar. Kadın kanser tedavisi görsün diye yirmi milyar paraya ihtiyacı var. Ne yapıyor? İçeride beraber eskiden yattığı bir arkadaşını arıyor. Ne yapıyorsun bu aralar bro?